Selam, yine ben geldim. Başlıktan da gördüğünüz gibi tam üç tane malzeme ile on tane malzeme kullanmışsınızcasına görünen bir makyaj yapacağız. Çok basit olacak. Burada amaç makyajı en hızlı, en pratik ve en az malzeme ile en güzel şekilde gösterebilmek. Çünkü çok fazla malzeme kullanmaya her zaman üşenen bir insan olduğum için benim için ne kadar az malzeme o kadar iyi. Ve bu kadar az malzeme kullandığımıza bakmayın. Sonuçta gayet tatmin edici oluyor. O yüzden bu üç malzeme kullanarak yapacağım makyaj yazları sizi kurtaracaktır diyebilirim. En önemlisi yazın dışarı çıkmadan önce S P F sürün. elli korumalı S P F'inizi sürün. Ben şu an yüzümü full nemlendirdim. Hazırsanız izlemeye geçebilirsiniz. Kullanacağım ilk malzeme concealer. Fondöten kullanmıyorum. Her zaman concealer kullandığım için göz altlarımı kapatıyorum ilk başta. Şöyle alnımdaki hiç bitmeyen sivilceleri de kapatayım. Biraz dudak üstümü kapatıyorum. Ve biraz da çeneme. Bunu dağıtmak için blender kullanacağım ama normalde parmaklarımla da yapıyorum yazın. Çünkü yanımda genelde fırça vesaire olmadığı için. Ama siz parmaklarınızla da dağıtabilirsiniz. Parmaklarınızla dağıttığınızda daha doğal duracaktır. Şimdi şu doğal görüntü benim için tamamıyla yeterli. Normalde ben bu sürdüğüm concealer'ı sabitlerim ama hiçbir şekilde toz ürün kullanmayacağım. Toz ürün kullanmamak aslında işime geliyor çünkü toz ürün makyajın doğallığını azaltıyor birazcık. Krem ürünler daha doğal ve cilt gibi durduğu için ikinci kullanacağımız malzeme bu makyajın kilit noktası. Bununla her şeyi yapıyoruz. Bu malzeme olmazsa bu makyaj olmaz diyebilirim. Ruj. Herkesin çantasında olan nude bir ruj. Ben de Wet n Wild'ın Bare It All rujunu kullanıyorum. Bu rujumuzu dudağımızda kullanmayacağız. Gözlerimizde kullanacağız. Normalde siz fırçada kullanmak zorunda değilsiniz. Parmaklarınızla da kullanabilirsiniz. Ki ben genelde parmaklarımla yapıyorum. Rujumdan çok az alıyorum fırçamın ucuna. Şöyle biraz daha yakına geleyim, siz de görmüş olun. Ne kadar güzel bir renk çıktığına bakar mısınız lütfen? Ve mükemmel doğal bir far görüntüsü oluşturuyor. Toz farlar uçuyor. Krem farlar asla uçmaz. O yüzden kalıcı da oluyor aynı zamanda. Diğer gözüme de sürüyorum hemen. Göz farını da bitirdiğimize göre sizi son ve üçüncü malzememizle karşılaştırıyorum. Bundan başka da hiçbir malzeme kullanmıyoruz zaten. Tabii ki bir makyajın olmazsa olmazı rimel. Aslında sürmek zorunda değilsiniz ama ben yazları rimeli seviyorum. Bir makyajı makyaj yapan tabii ki de rimel olduğu için.
Şöyle göstereyim. Şimdi sıra allığa geldi. Yazın allıksız olmaz biliyorsunuz. Ben de sürekli allık sürüyorum. Yaz olsa da olmasa da. Şimdi allığı nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Şöyle fluffy bir fırça alıyorum ve ruja geri dönüyorum. Şu şekilde rujdan alacağım birazcık. Ruju yanaklarımıza allık olarak kullanıyoruz. Ben bunu normalde de çok yapıyorum bu arada. Kırmızı ruju bile allık olarak kullanabilirsiniz. Rujun rengi önemli değil. Az bir miktarda uyguladığınız zaman bütün renkler allık olarak durabilir. Kahverengi rujunuzu bile allık olarak kullanabilirsiniz. Bronz allık veya bronzer olarak kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan kullandığınız miktar ve bu demek oluyor ki ekstra allık almanıza asla gerek yok. Ben genelde bunu çok yapıyorum. Çok doğal gözüküyor. Emin olabilirsiniz. Biraz daha arttıracağım. Çünkü neden olmasın? Yazın ben çok fazla allık sürdüğüm için. Şuradaki parlaklığın farkındasınız değil mi? Ben kameradan bile görüyorum. Umarım yansıyordur. Aslında bu parlaklık rujun nemli olmasından kaynaklanan bir parlaklık. Bu demek oluyor ki highlighter'a ihtiyacınız yok. Güneşe çıktığınız zaman otomatik <laughs> olarak parlıyorsunuz. Şöyle gözüküyor. En son aşamamızda zaten bildiğiniz gibi ruj. Her yerde gözümde ve allığımda kullandığım ruju dudağıma da sürüyorum. Şöyle. There you have it. Bence görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. üç malzemeyle concealer, ruj ve rimelle fresh bir yaz makyajı yaptık. Bence aşırı güzel ve fresh oldu. Çok tatlı durduğunu düşünüyorum. Siz de tek bir rujunuzu kullanarak bütün makyajınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Sanırım benden bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yazın bol bol gezersiniz umarım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşürüz.